Herkese merhabalar, Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere geçen sene yapmış olduğum salatalık turşusunu göstererek başlamak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi suyunda kesinlikle bulanıklık yok ve salatalıklar çıtır çıtır, asla erime de olmadı. Bugün sizlere harika bir salatalık turşusu tarifi vermeye çalışacağım. Hemen yapımına başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi salatalığın üzerinde beyaz bir tabaka var. Salatalığı mutlaka çok iyi yıkamalısınız ki suyunda bulanıklık olmasın. Genişçe bir tepsiye koyuyoruz. Ardından üzerine bolca su dökerek bu şekilde üç dört saat bekletiyoruz ki salatalıklarımız tertemiz olsun. Suda beklettikten sonra yıkarken mutlaka birbirine sürterek iyice temizlemelisiniz salatalıklarınızı. Tüm salatalıklarımızı suda bekletip iyice yıkadıktan sonra artık salatalık turşusunun yapımına başlayabiliriz. Evet, salatalıklarımızı çok iyi yıkadık. Arkadaşlar, ara ara küçük gibi görünen ama önemli püf noktaları veriyorum. Lütfen yapacak olanlar püf noktalarına dikkat ederek yaparlarsa hiçbir sorun yaşamayacaklardır. Sıcak suyla iyice yıkamış olduğumuz kavanozlarımızın diplerine öncelikle yedi sekiz tane çiğ nohut atıyoruz. Ardından sarımsak koyuyoruz ve yıkamış olduğumuz salatalıklarımızı kavanozlara koyuyoruz. Koyarken de kavanozu ara ara masaya vurun ki kavanozun içine salatalıklar düzgünce yerleşsin ve boşluk kalmasın. Arkadaşlar, birazdan vereceğim ölçüler yarım kiloluk kavanozlar içindir. Lütfen burayı atlamayın. Tarifle ilgili sorularınız olursa yorum kısmına yazarsanız ben de en kısa sürede görerek cevaplamaya çalışırım. Yapacağınız salatalık turşunuzun erimeden uzun süre ve çıtır çıtır durabilmesi için kullandığınız salatalık mutlaka taze ve güzel olmalı arkadaşlar. Tüm kavanozlarımızı ara ara masamıza vurarak salatalıklarımızı doldurarak tamamlıyoruz. Kavanozlarımıza salatalıklarımızı doldurmayı tamamladıktan sonra en son olarak üstüne yine sarımsak koyuyoruz. Arkadaşlar, sarımsak sevmiyorsanız turşunuzu sarımsaksız olarak da hazırlayabilirsiniz. Sarımsağın ardından her kavanozun üzerine bir tatlı kaşığı şeker, bir yemek kaşığı kaya tuzu yani turşuluk tuz ilave ediyoruz. Kullanacağınız tuz mutlaka kaya tuzu olmalı arkadaşlar. Ardından iki veya üç tane limon tuzu ilave ediyoruz. Arkadaşlar, şunu da eklemek istiyorum. Limon tuzu ile ilgili bazen tepkiler alabiliyorum. Fakat ben kullanmayı tercih ettim. Sizler kullanmak istemezseniz bir ince dilim limon dilimi de koyabilirsiniz. Şimdi vereceğim püf noktasını lütfen dikkatli dinleyin arkadaşlar. Özellikle salatalık turşusunda üzüm sirkesi kullanmamaya özen gösterin. Elma sirkesi kullanırsanız yapacağınız salatalık turşunuzun suyu da kesinlikle bulanıklaşmaz. Her kavanoza yarım çay bardağı elma sirkesi ilave ediyoruz. Tekrar etmek istiyorum, mutlaka elma sirkesi kullanın.
Ayrıca kullanacağınız suda musluk suyu olmasın, mümkünse hazır su kullanmaya özen gösterin. Ve sirkelerini de ilave ettikten sonra kavanozların ağız kısmına kadar kaynar su ilave ediyoruz. Kullanacağınız su da mutlaka kaynar olmalı ki kavanozun kapakları tutsun. Sularını da ilave ettikten sonra havasını alıyoruz ve boş kalan kısma yine kaynar su ilave ediyoruz. Ardından kapaklarını sıkıca kapatıyoruz. Sizlere küçük bir bilgi vermek istiyorum. Kullandığınız kavanozları iki üç sene kullanmak istiyorsanız kullandıktan sonra mutlaka elinizle yıkayarak kaldırın. Aksi halde makineye atarsanız kenarındaki conta kısmı esner ve bu da bir sonraki konservede kullanırsanız kapağının atılmasına neden olabilir. Kullandıktan sonra kavanozların kapaklarını elinizle yıkayın. Kapaklarını da kapattıktan sonra üzerini örtüyoruz ve bir gün boyunca dokunmuyoruz. Ertesi günü serin ve karanlık bir yerde muhafaza ediyoruz. Sizlere şöyle videonun sonunda da geçen sene yapmış olduğum turşuyu göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi suyunda kesinlikle bulanıklık yok ve kesinlikle de erimedi arkadaşlar. Çıtır çıtır harika oldu. Bugün sizlere garantili harika bir salatalık turşusu tarifi verdim. Ve böylece bir tarifimin daha sonuna gelmiş oldum. Lütfen videomu izledikten sonra kanalıma abone değilseniz abone olursanız, yorum ve beğeni yaparak da destek verirseniz çok sevinirim. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.